Korkma.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüter en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir.
O benim.
Milletimindir ancak.
Çatma, çatma, çatma. Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gün.
Ne bu
şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım.
Hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış?
Şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını saymışsa çelik zırhlı duvar.
Benim, benim, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, korkma, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar.
Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma.
Sakın siper et gövdeni dursun, dursun, dursun bu hayasızca hakkın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme.
Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen, sen, sen şehit oğlusun. İncitme, yazıktır atanı. Verme dünyalar alsan da verme. Bu cennet vatanı verme.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda?
Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsan da hüda.
Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda.
Dalgalar sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun, olsun, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedi yer sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.